Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda lokanta usulü kırmızı lahana turşusu, kırmızı lahana salatası nasıl yapılır, nasıl muhafaza edilir, ikisinin arasındaki fark nedir, bunları anlatmaya çalışacağım. Mutfaklarınızda mutlaka bulunması gerektiğini düşünüyorum. Lahanayı mutlaka bu şekilde tüketmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Öncelikle malzeme listemi saymak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir büyük kırmızı lahanam var. 2 yemek kaşığı salamura tuzum var. Kaya tuzu çabuk erimeyeceği için yine işlenmemiş iyotsuz salamura tuzu kullanıyorum. 1 adet limonum var ve kendi yapmış olduğum üzüm sirkem var. Burada bir bardak görüyorsunuz ama daha fazladan da kullanacağım. Sadece göstermek için bir bardak koydum. Üzüm sirkemi kendim yaptım demiştim. Sağ üst köşeye tıklayarak üzüm sirkesini nasıl yaptığımı da inceleyebilirsiniz. Öncelikle gördüğünüz gibi kırmızı lahanamı doğruyorum. Ben elimle doğramayı tercih ediyorum bu tarifte. Sizler tabii ki bir aparat yardımıyla da doğrayabilirsiniz. Fakat çok ince olduğu için ben tercih etmiyorum. Doğradığım zaman daha güzel olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi sizler dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Şimdi sizlere göstereceğim aparatla nasıl olduğunu. Bir soyacak aslında bu. Soyacaklarla bu şekilde ince ince dilimleyebilirsiniz. Ama çok ince olduğu için ben tercih etmiyorum. Elimle doğradığım zaman daha güzel oluyor. Bütün lahanalarımı doğrayıp bitiriyorum. Doğramış olduğum lahanalarımı büyükçe bir kabın içerisine aldım. Üzerine 2 yemek kaşığı salamura tuzumu ilave ediyorum. Bir limonun suyunu ilave ediyorum. Ve bir miktar sirke ilave ediyorum. Sirkeyi neden ilk başta ilave ettiğimi de göstereceğim birazdan. Eğer sadece turşusunu yapmak isterseniz bu aşamada sirke ilave etmeyebilirsiniz. Lahanalarımın tuzunu, limonunu karıştırırken asla ovmuyorum. Sadece karıştırıyorum ve katlarının açılmasını sağlıyorum. Kat olan yerlerinin dağılması için elimle ara ara elime geldikçe onları açıyorum. Ama asla yoğurmuyorum. Böyle yoğurur gibi yumuşatmıyorum lahanalarımı. Eğer sizler lahanam benim lahana turşum, lahana salatam daha yumuşak olsun isterseniz elinizle bir 5-10 dakika yoğurabilirsiniz. Ovarak hazırlayabilirsiniz. Fakat ben lahanalarımın çıtır çıtır olmasını istediğim için ve bu şekilde sevdiğim için ovmuyorum. Aslında bu şekilde de bence daha güzel olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi güzelce karıştırdım. Şimdi lahanalarımı kavanozuma basarak dolduracağım.
Bunu susuz olarak yapacağım. Salat olarak kullanacağım bunu. Yani bu salatası aslında. Bunu bu şekilde muhafaza edeceğim. O yüzden çok basmanıza da gerek yok. Aslında salata olarak saklamak isterseniz bir saklama kabında da saklayabilirsiniz. Diğer kavanozumu turşu olarak saklayacağım için daha fazla basıyorum. Suyunu da daha fazla versin istiyorum çünkü. Lahanalarımı tamamen kavanozlarıma basarak doldurdum. Şimdi dibinde kalan suyunu ikisine paylaştırıyorum. Şimdi bu turşumun kapağını kapatacağım arkadaşlar. Artık bunun işim bitti. Bunu bu şekilde içerisine başka hiçbir şey ilave etmeden lahanamızı sadece sirke, limon ve tuzla karıştırıp bir saklama kabına veya bu şekilde bir kavanoza doldurup dolabınızda bir ay kadar muhafaza edebilirsiniz. Bunu da salatalarınızda rahatça kullanabilirsiniz. Her şeyin yanında yine diğerini kullandığınız gibi kullanabilirsiniz. Bunun ise yarısına kadar zaten suyu gelmiş, kendi suyu var gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine tamamen doluncaya kadar sirke ilave edeceğim. Bunun içerisine bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave edeceğim. Bunun sebebi içerisine fazladan sirke ilave edeceğimiz için sirke de tuzunu alacağı için lahananın, o yüzden biraz daha tuz ilave etmemiz gerekiyor. 3 diş de sarımsak ilave ediyorum içerisine ve tamamen ağzına kadar dolana kadar sirkeyle dolduruyorum. Elma sirkesi, üzüm sirkesi veya evde yaptığınız herhangi bir sirkeyle yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Lahanalarım hazır gördüğünüz gibi, turşusu ve salatası, ikisini de uzun süre saklayabilirsiniz. Turşu olanını 6 ay kadar buzdolabında saklayabilirsiniz. Hiçbir şey olmayacaktır. 2 gün sonra yine sizlere göstereceğim nasıl olduğunu. Şimdi 2 gün boyunca dolaba kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi 2 gün boyunca buzdolabında bekletmiş olduğum kırmızı lahana salatam ve kırmızı lahana turşum hazır. Şimdi servis ederek sizlere rengini ve son halini göstereceğim. Salat olarak yaptığımız kırmızı lahananın gördüğünüz gibi içerisinde su, sirke hiçbir şey yok. Kuru bir şekilde. Bu şekilde yeşil salatalarınızda, mevsim salatalarınızda dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Diğerini de tabii ki dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz her alanda.
Gerçekten ikisi de birbirinden lezzetli, ikisi de birbirinden kolay, harika lezzetler. Mutfağınızda lahanayı bu şekilde mutlaka bulundurun. Salata yapmak için hem salatanın içinde rengi güzel görünecek, hem et yemeklerinin yanında tek başına servis edebilirsiniz. Her şeyin yanında tüketebilirsiniz. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir tarif. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Lütfen bana destek olmak için videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.